Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım ve bugün Brawl Stars'ta komik anlar, komik montaj izleyeceğiz. Geçen hafta yaptığım bölüme 5000 like istemiştim. 5000 like geldi. Tekrar gelmesini istiyorsanız bu videoda sizlerden en az bir 5000 like bekliyorum arkadaşlar. Ve hala devam etmekte olan 20 tane Brawl Pass çekilişi var arkadaşlar. Açıklama kısmına linki bırakacağım. Mutlaka siz de katılmadıysanız katılın. Katılmak zaten çok basit. Linke tıkladığınız zaman göreceksiniz. 4 tane kanala abone oluyorsunuz. 4-5 gün kaldı. O da açıklanacak. Katılım ne kadar fazla olursa tekrardan bu tarz çekilişlere de devam edeceğiz. Belki daha büyük bir şekilde, haberiniz olsun. Biliyorsunuz hep Brawl Stars'tan izliyorduk. Bugün bana yorumlarda bayağı bir yazılan Moon Stars'tan izle abi, Moon Stars'tan izle abi. Ben zaten izliyordum bazı videolarını. Bugün dedim ki Moon Stars'tan izleyelim. Ve başlığında Stu karakterini gördüğüm için bu videoyu seçtim. Bakalım yeni karakter Stu ile birlikte komik anları bugün sizlerle birlikte izlemiş olacağız. Lafı uzatmak istemiyorum. Şöyle hemen isterseniz başlayalım. Açıklama kısmından kanala da ulaşabilirsiniz. Linkini bırakacağım. Güzel bir aksesuar geldi Dynamite'dan. Çok güzel oynadı be. Helal olsun. Hakkını verdi hocam. Moon Stars. Evet, intromuz geçiyor ve yeni karakter Stu'yu şu anda görüyoruz. Brawl Talk'tan alınmış görüntüler. Acaba farklı bir görüntüsü var mı? Sanırım yok. Karakter gelmedi sonuç olarak. Normal arkadaşlar tabii bu şey. Hadi kardeşim, kalkanı bastın. Yani insan bir şeyler bekliyor. Keşke kesseydin onu. Ölüyorsun. Ya bunu da biri kesse ya böyle dönerken. Vallahi gitti lan adam. Ne diyorsun sen ya? Bunu kim? Bu çalının içine dönüyor. Bu olmadı. Tamam, o kadar da değil. Primo'cum? Primo mal ama ya. Aga yapma öyle şeyler. Niye yapıyor? Uf, balon şov geliyor. Balon şov geliyor. O balon geri geliyor. Balon geri geliyor.
It was at this moment that he knew he fucked up.
Ama orada da yakalanmazsın ki sen. Nasıl bir şanslısın be kardeşim be. Biraz şans hocam ya. Oha, 9'luk takım eriyor. Ne oldu? Ne oldu? Spin atıyordun lan. Ne oldu? Şu kulaklık sürekli çıkıyor. Şunu takacağım. Sen onu kesersin bu arada ya. Ay, onu da kesme bu arada. Onu kesme. Onu kesersen. Onu kes. Ölme lütfen, ölme lütfen ölme. Helal lan sana. Çok güzel oynadı be. Öldü sanki. Öldü. Öleceği belliydi ama. Çünkü diğer adam mavi. Mavi olan kazanır arkadaşlar. Ay. Ne diyorsun ya? Sektir duvardan. Abi sen ya ne yapıyorsunuz? Bu ne abi? Öldüm bu arada. O bir seni keser. Bir canı da vardır onun. Ya bunun abartılacak bir noktası yoktu aslında. Montajlık değildi bence. Hocam zıplarsın. Öldü ki o adam. Hem de ne öldü be. Hem de ne öldü. Çok iyi öldürdü. Ay, 1 milyon IQ gameplay futbol. Helal. Aa, Ha, Gale. Lan dedim o adamlar orada nasıl kim sıkıştırdı diyecektim ki. Kurtuldular. Gale varmış. Hocam dikkat. O ne? Öldün ki oğlum zaten. Ay şansına tüküreyim senin. Emoji falan basıyor. Yazık lan, üzüldüm adama. 1, 2, 3'ü de at. Of. Lan bir an suya düştü sandım. Görüntüyü dondurmuş. Of of. Tamam. Shelly ultiyi basmadı arkadaşlar. Shelly ultiyi bassa ölmüştü o adam. Öldün ki.
Boom.
Boom.
Stop it.
Balon şov mu geliyor? Balon şov mu geliyor? Ananı avradını. Geri geliyor, geri geliyor. Kaç. Aga. Dön dön spin at. Tabi tabi tabi. Buna spin atılır arkadaşlar.
I'm like feeling so attacked right now.
Bu tarz şeylere spin atılır yani.
Oh, come on, man.
Ben okeyim buna. Kadir. Kadir ölme Kadir.
No way!
Kadir. Kadir kör oldu Kadir.
Hashtag loser.
Kadir kör oldu Kadir ama. Ne yapıyorsun Kadir? Oo, Rico hepsini keser bu arada. Oğlum duvar var burada. Burası duvar dolu. Niye geliyorsun? Vuramıyor ki Rico da ya. Öldürecek ama yani. Ya vurana kadar canın çıktı birader şimdi yani sen de. Aha. Bul kardeşim, nereden aldın bu taktiği ya? Öldü. Bu duvarlar nasıl var? Aha. Ama çok şanssız ya. Normalde de ölecekti ki bu arada. Çok normal bir gol bu arada. Baya normal hatta.
Nah, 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 nah.
Aha, ama Among Us haritası. Among Us. Among Us. Ama sen manyaksın Rosa.
Don't look
Orada adamı kazandırdı ya resmen. Kankam gitmesene işte. Niye acele? Ne yapıyorsun? Sallama şu ekranı. Aa, göreceğimizi görüntüyü ne yapıyor? Terbiyesiz herif ya. Geliyor. Güzeldi. Bu da güzeldi. Oy.
the fuck.
Güzel. Son anda Muslera dedi.
Come get it.
Gerçekten mi?
Ouch! Ouch!
Ne diyorsun sen ya? Uf, helal be. Çok güzel oynadı ama. Adam oynadı arkadaşlar, şimdi hakkını verelim. O da güzel. Bu arada hala videoyu like'lamayanlar. Hemen bir like'layalım arkadaşlar. Oğlum niye ağır çekim koydun bu kadar? Çok yavaş koymuşsun ya. Anlaşılmıyor. Gerçi hızlı koysa da anlaşılmayacak. Yavaş da anlaşılmıyorsa. Firmo yargı mı? Oğlum Smackdown'cuya dönüştü herif. Kaç tane ulti bastın? 4 veya 5 tane ulti bastı adam. Ve hepsini kesti. Bu duvarlar nasıl koyuyorlar oyuna? Ben onu anlamadım ki. Server mı bu abi? Niye böyle duvar var oyunda? Eskiden vardı bunlar.
Topu mu vuracak? Abicim adam aksesuara bastı. Kör müsün sen? Tara'nın kötülüğü bu arkadaşlar. Bunlar vs atıyor bu arada. 1v1 atıyor adamlar. Tara'nın kötülüğüydü o şimdi. Kardeşim bütün mermileri harcadın. Ve öldün. Bu kadar easy yani. Ay oynadı adam Belu'yu. Bas kalkanı. Onu da kestiler. Üf. Oynadı adam. Adam oynadı. Surge de oynayacak sanki. Gazdan yemedi herif. 2 saat gazdan yemedi. Öyle bir şey mi var? Var tabi. Öyle bir şey var oyunda arkadaşlar. Omar 753. Omar. Heh tamam. Bibi ölmedi. Onu görmek istemezdim ben orada. Görmedik. Sıkıntı yok. Primo 1. Lan nereye attı adamı? Terbiyesiz. Hadi bugün vuracaksın inşallah. Hadi bugün vurdun. Şu ekranı sallamayın kardeşim ya. Lütfen. Aa, çok basit öldürdü. Ya şimdi bu durumda zaten Bo'nun kesmesi lazım. Bu niye montajda var abi? Çok saçma bu arada. Ay bak bu güzel mesela. Bunu koy abi. Eğlendirmeyin beni abi. O az önceki çok boştu. Aa otoyum basıyor bu arada var ya. Bu adam bir şey diyeyim mi? Byron kesse bile bu arada iyi bir şey yapmadı şu an. Otoyum bastı çünkü full. Bak. Vurduğu her... Yorumlara yazın kim kazandı arkadaşlar. Lan öyle bir şey mi varmış oyunda? Varmış. Onu kim kesecek? Onu kesecek birisi Piper. Tak. O da güzel. Beleş. Nerede beleş? Oraya yerleş. Kaleci. Geçmiş olsun. İyi tuttu da o golü yemişlerdir bu arada. Tuttuğuna hiç bakmayın. Çifte belanın aydınlık hali. Bayağı eski bir görüntü. Tahir GG oldu. Bas ultiye. Işından. Adamsın. Arkadaşı gelecek. Çok güzel. Çok güzel. Mortis. Mortis God mı? Ulti ulti. Çok iyi. Primo attı gazı onu. Atmadı. Peki. O da güzel. Ha, yine Among Us haritası. Buradan da bayağı montaj çıkmış ha. Komik anlar falan filan. Bu web geldiği zaman millet şey yapmaya çalışıyordu ya. Oyun bilin Among Us gibi oynamaya çalışıyordu. Hepsi etrafında dönüyordu. Ne yapacaksak artık. Yayındayken oynamıştık biz de.
Ona da atla. Uf. Uf. OP karakter arkadaşlar, işte görürsünüz ya. Ya bu kadar dönmesinin bir anlamı yok çünkü karşısındakilerin gerçekten yapabilecek bir şey yok. Karakter çok güçlü. Hani çok pro zannediyor olabilir adam kendini ama yani maalesef kankam. Karakter çok güçlü be. Ama bak bu adam professional yani. O en sondaki ekranı sallamasaydı benim gözümde çok iyiydi ama en sonunda ekranı salladı. Beni biraz kaybetti orada. Bak hareketlere bak. Ekran sallıyorlar. Oy, salla ekranı, salla ekranı. Sallasana kardeşim ekranı ya, baksana. Güzel hareket yaptın. Evet arkadaşlar, böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz komik anların devamını istiyorsanız dediğim gibi 5000 like yapmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.